Merhaba, adım Karlan. on iki yaşındayım. Soğukçam Ortaokulu'nda okuyorum. yedi B sınıfındayım. Samsunluyum. Köyde yaşıyorum. Aktivite olarak resim çizmeyi, hayvanlarla uğraşmayı, çiçeklerle uğraşmayı çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar, ben Ayşenur. yedinci sınıfta okuyorum. Boş zamanlarımda kitap okumayı çok seviyorum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Merhaba, benim adım Caner. Samsun'da yaşıyorum. Soğukçam Ortaokulu'na gidiyorum. yedi B sınıfında okuyorum. on üç yaşındayım. Ders, ders yapmayı ve futbol oynamayı çok seviyorum. Görüşürüz.
Merhaba, benim adım Ozan. on yaşındayım. Yukarı Soğukçam Ortaokulu'na gidiyorum. altı B sınıfındayım. Dersleri ve hayvanları çok seviyorum.
Merhaba, ben Talha. Ee, yaşım on bir. Samsun e, Alaçam Soğukçam Ortaokulu'na gidiyorum. Ya, köyde yaşıyorum. Ee, ve e, resim yapmak ile matematik dersini çok seviyorum.
Merhaba, adım Aylin, on iki yaşındayım. Soğukçam Ortaokulu'nda okuyorum. yedi A sınıfındayım. Samsunluyum. Aktivite olarak resim çizmeyi, çiçeklere bakmayı çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar, adım Ahmet Burak, on bir yaşındayım. Samsun Alaçamlıyım. Soğukçam Ortaokul altıncı sınıf öğrencisiyim. Köyde oturuyorum. En çok sevdiğim ders fen. Boş zamanlarımda arkadaşlarımla oyun oynuyorum, ders çalışıyorum. Görüşmek üzere, bay bay.
Merhaba, adım İnan Umut. on bir yaşındayım. beşinci sınıfa gidiyorum. Samsun Alaçam Soğukçam köyünde yaşıyorum ve Soğukçam Ortaokulu'na gidiyorum. Hobilerim bisiklet sürmek, arkadaşlarımla oyun oynamak, resim yapmak. Görüşmek üzere.